Değerli dinleyiciler, Kırık Testi'nin bu haftaki bölümünde Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Tebliğ İnsanının İki Vasfı adlı eserini dinleyeceksiniz. Soru: Yasin suresinde geçen "Sizden bir ücret istemeyen ve dosdoğru yolda yürüyen bu kimselere uyun" ilahi beyanının günümüzün tebliğ erlerine verdiği mesajlar nelerdir? Yasin suresinin ikinci sayfasında bir belde halkıyla onlara gönderilen elçiler arasında geçen diyaloğa yer verilir. Belde halkının kendilerine gönderilen ilk iki elçiyi yalanlamaları üzerine Cenab-ı Hak bir üçüncüsüyle onları destekler. Fakat değişen bir şey olmaz. Ahali onları yalancılıkla ve kendilerine uğursuzluk getirmekle suçlar. Allah'a davete son vermemeleri durumunda onları taşlayacaklarını söyler. Onlara eziyet ve işkence yapacakları tehdidini savururlar. İşte tam bu esnada aksa'l-medineti ifadesinden anlaşıldığı üzere şehrin öbür ucunda yaşayan veya aristokrat sınıfa ait itibarlı birisi olduğu anlaşılan bir adam çıka gelir ve ahaliye kendilerine gönderilen elçilere tabi olmalarını söyler. Gerekçe olarak da elçilerin onlardan hiçbir ücret istemediğini ve hidayet üzere olduklarını belirtir. Tıpkı Hazreti Musa'nın imdadına koşan Mümin-i Ali Firavun gibi. Bu kişinin de ismi zikredilmez. Tefsirler burada zikredilen beldenin Antakya, gönderilen elçilerin Hazreti İsa'nın havarileri, onlara yardıma gelen bu zatında Habibi Neccar olduğu üzerinde dururlar. Hususiyle Hammami'nin Yasin tefsirinde konuyla ilgili oldukça detaylı bilgiler verilir. Halk arasında da bu yönde bir kabul oluşmuştur. Nitekim Antakya'da Habibi Neccar adına yapılan bir cami ve caminin içinde de ona ait olduğu söylenilen bir türbe vardır. Kur'an burada asıl mesaja dikkat çekmek istediği için zaman, mekan ve şahıs ismi vermemiştir. Bu sebeple meselenin kestirilip atılması doğru değildir. Kur'an'ın hakkında net bilgi vermediği meseleler hakkında temkin ve ihtiyatı elden bırakmamak gerekir. Eğer bir yorum ve tevil ortaya konulacaksa da Allahu alem diyerek mülahaza dairesini açık bırakmak en güzelidir. Kur'an ve sünnette hakkında açık bir nas bulunmayan meselelerle ilgili tefsirlerde yapılan yorum ve açıklamalara da bu gözle bakılması gerekir. İster Beyzavi, ister Ebu Suud, ister Fahrettin Errazi, isterse bir başkası olsun. Meseleye kaydi ihtiyatla yaklaşmakta ve Allah en doğrusunu bilir demekte fayda vardır. Farklı yorumları kaldırıp bir kenara atmak saygısızca bir tavır olduğu gibi bunları yegane doğru kabul etmek de doğru değildir. En güzeli doğru olabileceği ihtimalini reddetmemekle birlikte bu tür yorumları naklederken fıkh-i nazar demeyi de ihmal etmemektir. En güzeli doğru olabileceği ihtimalini reddetmemekle birlikte bu tür yorumları naklederken fihi nazar demeyi de ihmal etmemektir. Tefsir usulüne dair bu kısa izahtan sonra Habibi Neccar'ın sözlerine daha yakından bakmaya çalışalım.
O ilk olarak söze ey kavmim diyerek başlıyor ki burada yumuşaklık ve şefkat sezilmektedir. Zira o bu ifadesiyle kavmine karşı alaka ve irtibatını ortaya koyuyor. Onlarla aynı çevrede neşet ettiğini, aynı kültür ortamını paylaştığını ima ediyor. Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Musa gibi peygamberlerin kavimlerine hitaplarında da aynı üslup göze çarpar. Demek ki mesajın muhatap nazarında saygıyla karşılanması adına hitap önemli bir faktördür. Bu hitabından sonra elçilere tabi olun diyor. Fakat bunu söylemekle kalmıyor, şu ifadeleriyle elçilerin niçin kendilerine uyulması gereken insanlar olduğunu da izah ediyor. Sizden bir ücret ve karşılık istemeyen, dosdoğru yolda yürüyen bu kimselere uyun. İlk olarak elçilerin istinalarına ve beklentisiz olmalarına dikkati çekiyor. Yani şunu demek istiyor. Elçiler sırf sizi doğru yola çağırabilme, size hak ve hakikati anlatabilme adına onca yol tepmiş, onca sıkıntıya katlanmış ve belki de kendilerini tehlikeye atmışlar. Fakat buna rağmen yaptıkları vazife karşısında sizden hiçbir ücret talep etmiyor, hiçbir beklentiye girmiyorlar. Söyledikleri hakikatleri kabul etmeniz karşılığında maddi manevi herhangi bir talepte bulunmuyorlar. Ne onları bağrınıza basmanızı ne de yatacak bir yer vermenizi istiyorlar. Aynı şekilde size Rabbinizi tanıttıkları, cennet yolunu gösterdikleri ve rehberlik yaptıkları için herhangi bir makam beklentileri de yok. Ne aziz bilinme, ne takdir edilme, ne alkışlanma, ne de farklı payelerle ödüllendirilme gibi bir istekleri yok. Dolayısıyla onların bu davetlerine kulak vermenizin ne onlara sağlayacağı herhangi bir menfaat ne de size vereceği herhangi bir zarar veya mahrumiyet söz konusudur. Habibi Neccar ikinci olarak vehum muhtedun ifadesiyle elçilerin doğru yolda olduklarına, hidayet üzere bulunduklarına işaret ediyor. Buradan anlaşılıyor ki elçiler o güne kadarki görüntüleriyle, hal ve hareketleriyle, tavır ve davranışlarıyla güvenilir ve inandırıcı bir insan imajı ortaya koymuşlardı. Kötülük yapmamış, günaha bulaşmamış ve kimseye ilişmemişlerdi. Şehir halkı onların ortaya koydukları temsili görmüş ve onları yakından tanımıştı. Onların temkinine, dikkatine şahit olmuştu. Demek ki onlar hadisin ifadesiyle görüldüğünde Allah'ın hatırlanacağı samimi birer mümin idiler. Zira sadece nazari olarak doğru yolda olduklarının ifade edilmesi çok bir şey ifade etmezdi. Şehir halkı onları yakından tanımamış olsaydı, onların doğru yolda olup olmadıklarını biz nereden bilelim ki diyebilirlerdi. Onlar mutlaka geride bir iz ve eser bırakmışlardı ki Habibi Neccar da onların ittiba edilmesi, arkalarından gidilmesi gereken birer insan olduklarına dair bunu delil getiriyordu.
Kısaca elçiler bir taraftan katlandıkları onca zahmete rağmen insanlardan bir şey beklememiş ve istememiş, diğer yandan da yaşantılarıyla mükemmel bir temsil ortaya koymuşlardı. Elçilerin hidayet üzere olduklarını belirten muhtedun lafzının isim cümlesiyle ve iftial babından gelmesi de çok önemlidir. İsim cümlesi devam ve sebata delalet eder. Dolayısıyla onların hiç tavır değiştirmediklerini, doğruluklarında süreklilik bulunduğunu gösterir. Lafzın iftial babından gelmesi ise onların hidayeti tabiatlarının bir derinliği haline gelmiş olduklarına delalet eder. Doğruluk ve istikametin tabiata mal edilmesi ve süreklilik arz etmesi çok önemlidir. Bu ölçüde ihlas ve samimiyeti koruyabilme çok az insana müyesser olmuştur. Bu ölçüde ihlas ve samimiyeti koruyabilme çok az insana müyesser olmuştur. Hiç şüphesiz ihlası zirvede temsil edenler peygamberlerdir. Onlar yaptıkları tebliğ vazifesi karşısında hiçbir karşılık beklemedikleri gibi geride bir servet bırakmayı dahi düşünmemişlerdir. Hatemül Enbiya olan insanlığın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellem ruhunun ufkuna yürüdüğü esnada kalkanı almış olduğu borca mukabil bir Yahudinin elinde rehin bulunuyordu. Ezvacı tahirata da ancak kutulayemutla, yani ölmeyecek kadar geçinebilecekleri bir gelir bırakmıştı. Peygamber yolunun sadık temsilcileri de ihlaslı ve beklentisiz olmayı kendilerine ilke edinmişlerdir. Mesela Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem sonra Raşid halifelerle Ömer bin Abdülaziz'in öyle bir temsil ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Fakat çoklarının ihlası zirvede temsil edemedikleri de bir gerçektir. Meseleyi istikameti izafiye veya adaleti izafiye çizgisinde götürmüş, adaleti mahzayı, hakikati mahzayı temsil etmeye muvaffak olamamışlardır. Onlar hakikate ne kadar yakın durmuşlarsa o kadar makbul sayılmışlardır. Hazreti Pir ikinci mektupta neşri hak için enbiyaya ittiba etmekle mükellefiz diyor ve Habibi Neccar'ın sözünün yanı sıra peygamberlerin ortak sesi ve soluğu olan benim mükafatım ancak Allah'a aittir ayetini hatırlatıyor. Bu sebeple hiç kimseden hediye kabul etmediğini belirtiyor. Hediye kabul etmemesinin yanı sıra oldukça sade ve mütevazı bir hayat yaşayarak sürekli nasıl geçindiğinin hesabını vererek aleyhinde söz söylenmesinin önüne geçiyor. Kimse onun hakkında şunu aldı, şunu yedi, şunu apardı, şurada bir dikili taşı vardı gibi sözler söyleyememiştir. İşte bu davayı nübüvvete nasıl varis olunabileceğini kemali ciddiyetle göstermenin bir ifadesidir.
Doğru yolda yürüme ve yapılan hizmetler karşılığında hiçbir karşılık beklememe, günümüzün tebliğ kahramanları açısından da çok hayati birer esastır. Neticesi itibariyle neye mal olursa olsun onlara düşen vazife beklentisiz ve hasbi olmaktır. Öyle ki yapılan hizmetlerde ana gaye cenneti kazanmak veya cehennemden sakınmak dahi olmamalıdır. Cennet istenecekse Allah'ın fazlından, rahmetinden ve kereminden istenmelidir. Cehennemden sakınma da Cenab-ı Hakk'ın gazabına sebkat eden engin rahmet ve mağfiretine bağlanmalıdır. Allah yolunda yapılan hizmetler maddi manevi, dünyevi uhrevi hiçbir şeye alet edilmemelidir. Farz-ı muhal size altın tepsi içerisinde Şah-ı Geylanilik teklif edilse ve bu senin yapmış olduğun hizmetlerin karşılığıdır denilse vermeniz gereken cevap şu olmalıdır: Yapılan hizmetlerin böyle bir karşılığa bağlanması çok ucuz kaçar. Çünkü ben sadece Allah'ın rıza ve hoşnutluğuna talibim. Biz Allah'ın rızasına nail olmanın, maiyet ilahiyeye ermenin keyfiyetini bilemiyoruz. Ahirette bunların nasıl karşımıza çıkacağını kestiremiyoruz. Allah'ın ben sizden razıyım sözünün içimize nasıl inşirah salacağını, milyonlarca farklı türden lezzeti bir anda yaşatacağını, bin kat cennet zevkini birden duyuracağını idrak edemiyoruz. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara ebedi kalmak üzere girecekleri, içinden ırmaklar akan cennetler, Adn cennetlerinde de hoş hoş konaklar vaat etti. Hepsinden alasıysa Allah'ın kendilerinden razı olmasıdır. İşte en büyük mutluluk, en büyük mükafat budur. Ayetinden hareketle biliyoruz ki Allah rızasının üstünde ondan daha büyük bir nimet yoktur. Bu açıdan da sadece ona talip oluyoruz. Evet, hizmet-i imaniye ve Kur'aniye yolunda hareket eden insanların hedeflerinde sadece rızayı ilahi olmalıdır. Onlar bunun dışında başka bir şey düşünmemelidirler. Hizmetlerini dünyevi kazançlara, makama, mansıba, şöhrete, itibar elde etmeye, kendini anlatmaya vesile yapmamalıdırlar. Bu düşüncelerini de her zaman ve her yerde dile getirmelidirler. Dünya arkasında koşmadıklarını, idareye talip olmadıklarını, siyasi amaçlarının bulunmadığını her vesileyle vurgulamalıdırlar. Çünkü günümüzde paranoya yaşayan, vehimleriyle hareket eden bir hayli insan var. Belli beklentilerin esiri olmuş, duygu ve düşüncelerini belli beklentilere ipotek ettirmiş insanlar herkesi kendileri gibi zannederler. Bunun böyle olmadığının hem her fırsatta ifade edilmesine hem de fiili olarak tekzip edilmesine ihtiyaç var.